Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan'dan çok önemli açıklamalar geldi. Dışarıda maske takmak gerekmeyebilir dedi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gene videomuza geçelim. Profesör Doktor İlhan iyiye doğru gittiklerini belirterek güz döneminde belli bir seviyeye geldiğimizde belki şöyle olması gerekebilir. Günlük hayatta dışarı yürüyoruz. Fiziksel mesafeye uyuyoruz, maske takmamız gerekmeyebilir. Ama bunun yanında toplu taşımaya bindiğimizde, uçağa bindiğimizde, kalabalık bir yere gittiğimizde belki bir gün, e, belki bir gün süre daha cebimizde maskeyi taşıyarak, riskli yerlerde maske takarak, fiziksel mesafeye uyarak, aşımız olmak koşuluyla hayatımıza devam edebiliriz. Toplumsal bağışıklık oluşturan sonra çok riskli yerler diyebileceğimiz kalabalık toplu taşıma, kalabalık A V M, sinema salonları gibi yerlerde en azından riski alanlar için e, riskli insanlar yerlerde maske takmak e, sorunlu olabilir, söz konusu olabilir. Ama onun dışında daha rahat zamanların yaşayabileceğimize de inanıyorum diye konuştum. E, yani aşı olmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer aşı olmazsak rahatça maskesiz de gezemeyeceğiz. Sizin düşünceleriniz nedir? Sizler aşı olacak mısınız? Bunu da belirtmeyi unutmayınız. Temiz hava avantajımız da var dedi. Maske kullanmayarak aşımızı da olduğumuz takdirde güz dönemi başında daha normale döneceğimizi söylemek mümkün. Toplumsal bağışıklık olduğu durumda belli bir rakama elbette ulaşacağız. Ama koronavirüs dünyada veya Türkiye'de bitmeden hepimizin birebir günlük yaşama döneceği söylemek pek de mümkün değil, dedi Mustafa Necmi İlhan. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olarak ve videomuzu beğenerek bize de destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.